Herkese merhabalar. Ben Sabri Abanoz. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle edebiyattan nasıl 52 net yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Şu anda sınava hazırlanma aşamasında birçok arkadaşımız. Belki bu edebiyat videosu faydalı olur da belki bu sene eşit ağırlıktan girip de istediği bölüme, hayallerine kavuşmasına belki bir şekilde yardımcı olabilirim. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ben sınava girerken eşit ağırlıktan girmeyi planlıyordum ve bu yüzden eşit ağırlığı seçtim. Ama benim matematiğim çok iyi değildi. Hatta iyi değildi. O yüzden bir şekilde bu açığı kapatmam gerekiyordu. Ya edebiyatı en iyi şekilde yapmam gerekiyordu. Yani başka bir seçeneğim yoktu. Matematiğe ayıracağım zamanı da edebiyata ayırarak daha oradan yüksek net yaparak matematiğin yükünü birazcık daha hafifletme yolunu seçmeyi tercih ettim. Ki öyle de oldu. Ben edebiyata daha ağırlık verdim. Sürekli edebiyat çalışıyordum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii sonrasında matematikten özel ders aldım ki aldığım konuların hepsinde de başarılı oldum. Buraları geçiyorum arkadaşlar ve şunu söyleyeceğim. Eğer siz de edebiyattan yüksek netler yapmak istiyorsanız sözel arkadaşlarımız olabilir, sözel bölüm tercih edecek olanlar olabilir. O yüzden ilk önce şunu söyleyeyim. Edebiyattan asla korkmayın. Edebiyat sadece bilgi gibi görünen ama ezbere çok kaçmadan edebiyatı çok kolay şekilde halledebilirsiniz. Öncelikle eğer siz de edebiyattan sınava giriyorsanız mutlaka ama mutlaka bugünden itibaren kitap okumaya başlayın. Çünkü kitap okumak özellikle edebiyat Türkçe kısmında soruları anlayabilmeniz için ve zamanınızı daha etkin kullanabilmeniz için son derece faydalı. Bizim zamanımızda YGS ve LYS'ye ayrılıyordu sınavlar. Şimdi AYT oldu galiba. Tam da formatını bilmiyorum ama yani ismi değişse de konular aynıdır, müfredat aynıdır diye düşünüyorum. O yüzden böyle bu videoyu size hazırlamak istedim. Öncelikle edebiyata çalışırken dediğim gibi birincisi bol bol kitap okuyacaksınız. Hem okuduğunuzu anlayacaksınız hem de sınavda zaman kazanacaksınız. Bununla ilgili okumayla ilgili çeşitli teknikler var. Hani sayfayı görme falan. Bunların hepsini bir inceleyin derim. Çünkü hızlı okumak ve hızlı okuyup okuduğunu anlamak çok çok önemli. Özellikle edebiyatta, Türkçe'de başarılı olmak istiyorsanız bunları deneyin. Şimdi öncelikle edebiyat dediğinizde aslında ezber gibi görünüyor değil mi? Evet, birçok şeyi ezberlemeniz gerekiyor ama ezber unutulur. O yüzden ezberlemenizi de daha inovatif şekilde yapmanız gerekiyor. Yani daha şifreleme yöntemiyle yapmak daha önemli.
Tabii ki ben bugün mesela şifreleme yöntemiyle eserlere, yazarlara çalıştığım için bugün bile girsem sınava, bugün şu an sınava girsem yine yapacağım net aynı 45-50 netti, aşağıya düşmez arkadaşlar. Çünkü ben hem tekniğini biliyorum soru çözmede Türkçe kısmında hem de şifrelerle aslında eserleri yorumlayabiliyorum. Şimdi öncelikle ben sınava 5 tane test kitabı bitirerek hazırlandım arkadaşlar. Bu 5 tane test kitabının şu anda ne olduğunu hatırlamıyorum ama en iyi yayınlardı. Çok bir yanlışlık payı yoktu yayınlarda. Öyle piyasada zaten şu anda AYT formatında da eminim çok güzel kitaplar, yeni yayınlar gelmiştir. 5 tane kitap arkadaşlar. Bu 5 tane kitabı nasıl çözdüğümü sizlere anlatacağım. Evet, başarılı oldum ama nasıl oldum? Öncelikle ben birinci test kitabımı çözerken bütün soruların üzerinde çalışarak yaptım. Ben herhalde çok zaman harcadım yani bir test kitabına. Çünkü bir soruyu okuduğumda yani birçok çalışma yapıyordum. Mesela şöyle söyleyeyim, nasıl ne demek istiyorum açıkçası. Şimdi mesela aşağıdakilerden hangisi Oğuz Atay'ın eserlerinden biri değildir dediğinde orada 4 tanesi Oğuz Atay'ın, bir tanesi Oğuz Atay'ın değil, değil mi? İşte ben onu çözüyordum. Yanlış çözsem bile cevap anahtarına bakıp doğruyu işaretliyordum. O 4 tane eseri Oğuz Atay'a ait olduğunu kafama yazıyordum bir şekilde. Ve diğer bir tanesinin de mesela örnek veriyorum Ateşten Gömlek. Kimin eseri olduğunu da bakıyordum. Konusuna da bakıyordum. Çünkü biliyorsunuz bir paragraf veriliyor ve bu eser hangi kitaptan alınmıştır, hangi eserden alınmıştır diye sorular karşınıza gelecek arkadaşlar. Ben o şekilde birinci test kitabını bitirdim. Ondan sonra yine aynı test kitabını en başa dönerek bu sefer yine aynı şekilde çözdüm arkadaşlar. O şekilde iki tane test kitabını aslında bitirmiş oldum. Önemli olan ne kadar test kitabı bitirdiğiniz değil, bir test kitabını nasıl bitirdiğiniz arkadaşlar. Ben de bu şekilde birincisini analiz ederek yaptım ve ikincisinde de yine aynı test çözer gibi gayet seri bir şekilde çözdüm. Bu bana ne kattı? Bu bana aslında bir kitapta, bir müfredat içerisinde farklı farklı edebiyat konularında çıkan sorulara genel bir bakış açısı kazandırdı. Yani şunu söylemeliyim ki o ilk iki kitabı ben aynı kitabı çözdüğümde diğer üç kitap sanki bana bir sınavdayım ve bana cevap anahtarları verilmiş ve ben o cevap anahtarlarını ezberlemiş şekildeydi. Emin olun o üç kitabı bitirme hızım. Aynı şekilde sınavda da böyleydi, biliyor musunuz? Ben soruya bakıyordum, hemen sorunun başını gördüğümde hemen anlıyordum ve işaretliyordum. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu şekilde de başarılı oldum. Edebiyattan çok iyi netler yaptım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. <clears throat> Baktığınızda mesela sorulara baktığınızda, soruların işleyişine baktığınızda size birçok farklı alternatifte soru geliyor. Yani size eser soruluyor, yazar soruluyor. Bunlarla ilgili <coughs> kusura bakmayın birçok şey soruluyor. Şimdi sizden örneğin bir tane eseri incelemek istiyorum ya, burada. Şimdi mesela bir tane eser seçelim. Hangisini seçelim? <clears throat> Hangisini seçelim? Mesela Huzur romanı. Şimdi Huzur romanı dendiğinde benim aklıma direkt olarak ne geliyor biliyor musunuz? Ahmet dayım geliyor. Çünkü ben onu öyle kodladım. Ahmet, yani Ahmet Hamdi Tanpınar'a aittir Huzur romanı. Şimdi bu şekilde şifrelenmiş. Huzuru duyduğumda Ahmet dayım. Şimdi ondan sonra içeriğine giriyorum. Ahmet dayım çok aşık olmuş ve aşkı çok aşk olmasına rağmen, çok sevgi dolu olmasına rağmen çok mutsuzdu. Sosyal mesafeler olduğu için aşkına kavuşamadı. Bir mutsuzluk vardı hep üzerinde gibi gibi gidiyor. Bunların hepsi Huzur romanının içeriğini oluşturuyor. Huzur romanında işlenen konular, temalar bunlar. Hep bir mesafesizlikler, hep aşk, ne bileyim umutsuzluk, yani hep böyle bir psikolojik bir olay döngüsü içerisinde gerçekleşiyor. Bak bu şekilde kalmış. Şimdi mesela Ahmet dayım, Ahmet dayımın kardeşi var işte İhsan. İhsan'ın karısı var işte Macide. Ondan sonra Nuran var. Ben Nuran'ı çok seviyorum. İşte kavuşamadım gibi gibi. Yani bakın bu şekilde size hem içeriğinden hem romanda geçen kişilerden bahsetmiş oldum. Sizler de bu şekilde çalışacaksınız. Romanları, ya zaten size sınavlarda sorulan eserler de, yazarlar da ve işlenen temalar da, konular da hep böyle artık bilindik şeyler. Yani size gidip de çok uç, çok bilinmeyen bir yazarın eserini sormuyorlar. Gayet bilindik eserlere çalışarak bu süreçte başarılı olabileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Mesela akımlar var değil mi? Bazı şeylerin, bazı ilkler var mesela. Kesinlikle ilkleri bileceksiniz. Bunların eserlerini, bunların kime ait olduğunu, işte hangi dönemde çıktığını da belki sorulabilir. Yani zaten siz eğer bir edebiyat konu anlatımından çalışıyorsanız, bir dershanede bir hocayla beraber çalışıyorsanız zaten bu püf noktaları size söyleyecektir. Sizin tek yapmanız gereken bu püf noktaları öncelikle bilin yani. Bunlar çok önemli. Çünkü ilkler her sınavda muhakkak sorulur. Yani diğer bir söyleyeceğim mesela akımlar var mesela. Şimdi örnek veriyorum maviciler akımı. Maviciler akımı dendiğinde aklına benim hemen kim geldi? Attila İlhan geldi. Sizin de aklınıza bunlar gelecek. Temsilcileri kimdir mesela? Bu Attila İlhan'ın eşliğinde toplanmışlardır işte bunlar bu şekilde. Onları da o şekilde bileceksiniz. Mesela postmodernizm dendiğinde aklınıza kim gelecek? Oğuz Atay gelecek. İlk roman ne gelecek? Tutunamayanlar gelecek mesela. Yani bunları bu şekilde analiz etmelisiniz. Lütfen bunlara bu şekilde çalışın. Emin olun sizler de iyi netlere sahip olabilirsiniz. Eğer eşit ağırlık bölümünden, sözel bölümünden herhangi bir bölüm istiyorsanız ve edebiyattan korkuyorsanız asla edebiyattan korkmayın. Tabii benim başarılı olmamda edebiyata ilgi duymam, sınava hazırlanmadığım dönemlerde de edebiyatla sıkı fıkı olmam, eserler olsun, yazarlar olsun, şiirler olsun, üzerinde çalışmalar yaptığım için ben biraz daha bu konuda şanslıydım. Yani ben edebiyatta %30'luk bir çalışmayla bu netleri yaptım arkadaşlar. Çünkü zaten bilgi ve birikim vardı bende. Sizler de dediğim gibi asla eserleri ezberlemeyin. Tabii ki ezberleyeceksiniz ama yani söz uçar yazı kalır şeyine bakarak bunu aklınıza yazacaksınız. Bir şekilde şifrelerle bunu yazacaksınız. Dediğim gibi bakın az önce Huzur romanını analiz ettik. Bu şekilde siz de Huzur romanını kendi hayatınızda, ailenizdeki isimlerle, ailenizdeki yaşanmışlıklarla bunları şekillendirerek, bunları iç içe sokarak bir bağ oluşturabilirsiniz. Bu yüzden unutmak zorunda da kalmaz ve her zaman bugün bile, bakın ben sınava gireli 4-5 yıl oluyor. 5 yılda bile hala dediğim gibi birçok eseri, birçok şairi, romanlarını, her şeyini, içeriğini söyleyebilirim. Bunları ben ezberlediğim için, çalıştığım için değil, bunları çalışırken şifrelediğim için. Siz de bu şekilde umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Umarım bu şekilde çalışmalarınıza devam edersiniz. Videoyu izlediğinizde aklınıza takılan farklı farklı mesela örnek vereyim. Yine size yardım edebilirim bu konuda, şifreleme konusunda. Dediğim gibi ailenizden, çevrenizden, yakın arkadaşlarınızdan, yaşanmışlıklarınızdan, mutluluklarınızdan, üzüntülerinizden besinlenerek siz de romanı kendi hayatınıza uyarlayabilir ve bu şekilde de çok başarılı olabilirsiniz. Dediğim gibi çok çok uç yazarları, eserleri sormuyorlar. Artık sora sora bir yere kadar kalıplaşmış artık sorular. Dediğim gibi sizler de birkaç test kitabı bitirerek, özellikle bir kitabı her şeyiyle analiz ederek çalışmanızı tavsiye ediyorum. Böyle çalışırsanız ondan sonra test çözün çözmeyin. Zaten dediğim gibi cevap anahtarını biliyormuş gibi işaretleyeceksiniz. Bir de tabii ki en önemlisi okuma. Okumanız hızlı olsun. Okumanız ne kadar hızlı olursa Diğer konulara artık şimdi ayrıldı, bir şeyler oldu. Mesela edebiyata girdiğinizde ayrıca coğrafya, tarihte çözüyor musunuz? Nasıl oluyor bilmiyorum. O yüzden siz de bu şekilde çalışarak hem zamanınızı daha aktif kullanarak bu süreçte başarılı olacağınıza inanıyorum. Umarım herkes istediği bölüme, hedeflediği net sayılarına, hedeflediği bölüme, hedeflediği hayata ulaşır. Asla pes etmeyin. Edebiyat birazcık sıkıcı olabilir ama bunu zevkli hale getirmek de sizin elinizde. Başarmak istiyorsanız, özellikle matematikte pek iyi değilseniz ama bunu dengelemeye çalışıyorsanız lütfen edebiyata yüklenin. Matematikten de imkanınız varsa özel ders alın. Ben matematik iyiydi ama o bir kırılma noktası vardı. Ben onu başaramıyordum. Sağ olsun hocamla beraber yaptım. Yani işlediğimiz konuların hepsinde de doğru netler yaparak ben bugün hayallerime kavuştum. Umarım sizler de kavuşursunuz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. En kısa sürede yeni video ile karşınızda olacağım. Hoşça kalın.